Yine taptaze fırından yeni çıkmış mükemmel bir içerikle karşınızdayım.
Yok ya.
Bu yaptığımız her şey sizler için arkadaşlar.
Tabii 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 tabii.
Siz daha fazla eğlenin, daha fazla izleyin bizi diye çok mükemmel bir içerik daha buldum. Başlıkta koç koç kocaman, koskocaman yazıyor. Beyler, en iyi hesabı bulan kazanır yapıyoruz. Peki en iyi hesabı bulan ne kazanacak Harun?
Ne kazanacak? En iyi hesabı bulan ne kazansın abi?
Beyler, bu videoda en iyi en iyi hesabı bulan diğer kişiye bir hesap hediye etmek zorunda.
Sence? Ben bir şey bulamadım.
Böyle bir challenge yapıyoruz. Çevremizdeki insanları arayıp hesap bulmamız lazım. Yani bizim çevremizde biliyorsunuz Allah'a bin şükür dostlarımız, kardeşlerimiz var. Çevreden insanları arayacağız ve kendi hesaplarımız haricinde arkadaşlarımızın hesaplarına gireceğiz ve en iyi hesabı bulan diğer kişiden bir tane hesap kazanıyor.
Abi on numara mal.
Tam da tam da
Yani bir dakika, şimdi şöyle bir şey var. Ka- abi, kaybeden niye vermiyor da kazanabiliyor?
Heh. Oğlum kaybeden veriyor zaten.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ha, kaybeden veriyor. Tamam, okey. Tamam, ben yanlış anladım.
Kaybeden diğerine hesap vermek zorunda. Ve bugün siz muhtemelen bu videoyu izlerken Fenerbahçe Galatasaray derbisi bitmiş olacak. Kim kazandı kim etti bilmiyorum ama inşallah gönlümüz Fenerbahçe'den yana.
Ya hadi biz.
Arkadaşlar, bu Harun Galatasaraylı.
Selam sana imparator.
Bu Doğan Bengi Galatasaraylı. Ben tek kaldım herkesin arasında.
Çok da yağında.
Fenerlileri özellikle yorumda görmek istiyorum. İnşallah bu video yayınlandığında Fenerbahçe'de kazanmış olur da Doğan'a bir geçirmiş oluruz. He Doğan, ne diyorsun?
Girdin mi? Hı?
Yani manyak bir video olacak.
Ee, senin oyuncun Kerem abi, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı. Neymiş? Ha.
Sen en son şampiyon Fenerbahçe en son şampiyon olduğu zaman senin oyuncun Kerem Aktürkoğlu anaokuluna gidiyordu. Haberin var mı?
Kardeşim ben şu an burada Fenerbahçe Galatasaray tartışması yapmak istemiyorum.
Adam büyüdü, senin futbolcun oldu.
Müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan
Fenerbahçe o Galatasaray'ı bugün yenecek.
Ben aldım.
Bitti. Bitti.
Aynen aynen.
O zaman Harun hazırsan sesini kapat, git ve hesabını ayarlamaya çalış. Ben de artık arkadaşlarımı arkadaşlarımı bir arayıp onlardan hesap istemem lazım. Sen bir tarafa, ben bir tarafa hesap ayarlayacağız. Ve bu hesaplar, söylemeyi unuttum, doksan ve doksan beş koleksiyon arası olacak. doksanın altı, doksan beşin üstü yasak. Bilgin olsun.
doksanın altı doksan beş üstü yasak. Ya abi sen sıkıntıya soktun bizi.
Evet.
Ben nasıl yeneceğim?
Ben karışmam. doksan ve doksan beş arası olsun. Şimdi manyak mısın? Gider doksan dokuz çekerim, seni yenerim. Manyak, rahatta kalsana.
Ay.
Ben senin için yapıyorum bunu.
Ben de doksan dokuz çekecek.
Bok çekersin. Ah çektin şu an. Beni konuşturuyorsun, tövbe estağfurullah. Hadi git, hadi git, hadi git, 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 git.
Tamam, ben ben bulduğum zaman arayacağım abi.
Okey, okey. Beyler bayanlar, sizler de böyle taze güzel içeriklere hasret kaldıysanız YouTube P U B G Mobile ortamında bir like atıp aramıza katılmak için de abone olup bildirimleri açın ki o bildirimi açtığınızda ben video attığım gibi size bildirimler düşsün.
Bıdı bıdı yapma kral.
Hızlı bir şekilde hesap ayarlamamız lazım. Tamam tamam abi, arayacağımız kişileri çatur çutur bulmamız lazım. Öncelikle öncelikle bir yakından tanıdığınız birini arıyorum. Şerefsiz, gel buraya. Doğan, internetin niye kapalı? Seni arıyorum ya. Doğan.
Bağırma lan.
Eşek Doğan'ın interneti kapalı. Normalden arayayım. Alo.
Efendim abi.
Doğan, çok acil bana doksan veya doksan beş koleksiyon arası bir hesap lazım.
doksan veya doksan beş koleksiyon arası bir hesap lazım.
Evet.
Abi bildiğim yok ki.
Nasıl yok?
Kaspa ya.
Nasıl basbaya?
Abi benim oyunla alakam yok.
Kapat Doğan.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ya Doğan biz git bir çevre merve bir şeyler yap da anasını satayım da. İşimize yara ya. Bir edit yapıyorsun ya.
Çok konuşma.
Bir de yalan atıyor maaşımızı vermiyor diye. Şerefsizin maaş günü gelmedi, maaş vermiyor diye millete beni kötü gösteriyor. Tövbe estağfurullah.
Anama yalan söylüyor.
Başka birini bulmamız lazım babacım, başka birini ya. Bekle Baran. Baran bizim işimizi çözer. Abi ben Baran bizim işimizi çözer.
Alo.
Baran.
Abi beni geri aramadın mı sen ya?
Oğlum sen uyudun.
Ama günlük Allah haksız uyumuyorum ya ben.
doksan doksan beş koleksiyon arası bir hesap var mı elinde?
Tam şu an hemen açıyorum hocam.
Tam şu an hemen bir bak bakayım bana, dön geri.
Abi dur hemen bakayım.
Tam şu an bak bakayım, şu an bak. Var mı?
Var.
Yemin et.
E, çift e, pijama, enerji, kovboy filan, altı X Suite Max, yedi yüz otuz destansı, doksan dört nokta yedi koleksiyon.
Yemin et.
Aha.
Tamam. Hemen girebiliyor musun şu an?
Q R S.
Aha tamam, öpüyorum seni Barancım, hemen Q R atıyorum sana.
Tamam.
Tamam kapatıyorum, Q R atıyorum sana.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Ya bu Baran'ı seviyorum. Ne zaman bir hesap ihtiyacımız olsa Baran çözüyor. doksan dört nokta yedi. doksan beşe çok yaklaşmış. Muhtemelen biz kazanıyoruz beyler bayanlar. Selamun aleyküm. Oğlum heyecanlandım lan. Baran'a çok seri bir şekilde Q R atmamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. O sırada da Harun arıyor beni. Bekle. Şunu bir S S aldım. Baran'a attım. Harun arıyor. Alo.
Alo.
Efendim.
Abi ne yaptın? Ben hazırım.
Hazırsın. Ne ara buldun oğlum hesabı?
Ya abi sen ne sanıyorsun, bizim çevremiz çok geniş ya.
Senin çevren çok geniş. Benim sana çok güzel sürprizlerim var. Senin kaç koleksiyon hesap senin?
doksan üç, doksan dört olmasına çok az var.
doksan üç. Ezik velet.
Abi gel de görelim ya. Gel de kim alacak görelim.
Tamam bekle, birazdan Discord'da buluşuyoruz birader. O hesapları kapıştırıyoruz. Senden o hesabı nasıl kazanıyorum izle, tamam mı? Sen şimdiden beni dinle.
İyi, tamam abi, sıkıntı yok.
Sen şimdiden bana hediye edeceğin hesabı aramaya başla abisi.
Öyle mi?
Öyleli.
Görelim. Bakalım, sıkıntı yok.
Rahatta kal. Geliyorum. Geliyorum. Birazdan görüşürüz.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Ay.
Suratına kapattım. Bak arkadaşlar, dostluğumuz kardeşliğimiz baki ama işin içinde rekabet olursa biz bunu yeriz. Suratına da kapatırım, ağzına da sıçarım yani. Doğan, haklı mıyım kardeşim? İnşallah Fener'de bugün bir Galatasaray'a
Bak ben bu çocuğu s**erim ha.
dostluk kazansın beyler bayanlar. Öyle benim rekabetçi konuştuğuma bakmayın. Dostluk kazansın inşallah ya. Dostluk da Fenerbahçe'den yana olursa yine kötü olmaz. <laughs> İnşallah o Fenerbahçe bir iki, üç, dört, beş sallar da ben bu Doğan'la bu Harun'la bir dalga geçerim. Aynen. Beyler hesaba girdik. Sohbet ederken hesaba girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Hesabı çok merak ediyorum. En iyi hesabı bizim bulmamız lazım beyler. Bismillah dedim. Baran bana mesaj attı bir de. Dedi ki girdi. Tamam tamam, ben de şimdi Harun'a gireceğim beyler. <laughs> Ananı, ananı.
Çok komik.
Emre diye bir hesaba girdik. Tamam. doksan dört koleksiyon. Çok iyi, çok iyi. Tamam, kazanıyoruz. Harun'u arıyorum. Discord'a çağırıyorum. Sonra kapışmamız başlıyor. Bakalım en iyi hesabı kim bulmuş beyler? Baba buldu tabii ki. Alo.
Efendim ezeli rakibim.
Abisi gel bakayım Discord'a.
Buyurun. Discord'a mı geleyim?
Gel Discord'a. Hatta o I D ver, I D ver.
Giriyorum şu an hesaba. Q R attım. Şu an girdim hesaba. One minute.
<laughs> Ezik ya.
Giriyor şu an.
Mahvedeceğim oğlum seni.
Emin misin abi? Ne nadirliğim var?
Ha, sen rahatta kalsana ol.
Peki sana desem ki çift baby'm var iki tane.
Bu sefer de bu benim suratıma kapattı.
Helal olsun lan.
Abi sana diyorum ki ya iki tane baby, iki baby'm fullse şey beyaz mor, iki tane de kremim varsa logolu, o da pembe kırmızı.
Tamam.
Nasıl olur?
Kardeşim biz genel hesap kapıştırması yapacağız. Nadirlere bir puan alacağın için istersen sen de üç beyip üç alt olsun. Anladın mı? Sıkıntı yok. Sen gel, ben seni nasıl pompalıyorum izle. Okey?
Tam, tam ben bir Q sekiz arayıp geliyorum abi.
Ya sen kimseyi arayamazsın biraderim. Haydi bana I D ver. Ver I D ver ver.
beş yüz kırk dört
beş yüz kırk dört
dokuz yüz elli dört on dokuz doksan beş.
dokuz yüz elli dört on dokuz doksan beş. Seni doksan beş kere zıplatacağım.
Göreceğiz.
Gel, istek attım.
Göreceğiz, bakacağız.
İsmim Emre. Level doksan dokuz Emre, gel.
Emre mi? Ne yapıyorsun?
Gel gel.
doksan dört koleksiyon hesap mı?
<laughs> Evet. Gel oğlum abi, ağzını bozma lan.
Tamam abi ben geliyorum. Bekle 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 bekle.
Hırrımını mını.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel lobiye gel gel. İşte daha biz hesapta sadece koleksiyonla böyle gözdağı veririz beyler.
Kral siktir git.
Gel bakayım buraya abisi. Ama kötü hesap bulmamış. O da doksan üç koleksiyon hesap bulmuş beyler. Alo. Lobi book'ta. Lobi book'a girdi. Ben de Doğan'a. <laughs> Abi keyfim yerinde, herkese sataşasım var. Oğlum şu videoyu bitirek direkt maçı izlemeye geçeceğim ya. Benim hızlıca maçı izlemeye geçmem lazım.
Wait for me.
Wait for me. Sen de beni
Bring up voice chat.
Turn up points chat. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Selamun aleyküm.
Arka plana bak. Aleykümselam ezeli rakibim. Hoş geldin.
Aa, hoş bulduk, hoş bulduk. Harun sen kayıt alabiliyor musun abisi?
Alırım.
Kayıt al, kayıt al. Oğlum emoji memoji çekme lan bana sesli mesli. Doğan'a burada video kilitledik ekstra.
Az kaldı Gökhan, az.
Var mı? Var mı?
Video kilitledik ekstra da benim Rich Brian mı var hesapta? Tamam şöyle yapalım.
He he.
Asiktir.
Oğlum biz onları şeye bile koymuyoruz lan. İlk yirmi dörde koymuyoruz lan biz onları.
Ha öyle mi?
Tabii.
Ya ge- gelip bana şey yapıyorsun, maytiki yapıyorsun ya.
O hesap almış mı yırtıcı Şahin'i? Var mı yırtıcı?
Abi bir şey deneyeceğim.
He he he.
Var var yırtıcı Şahin. Yırtıcı Şahin bundan önceden vardı. Bir saniye abi. Bir şey deneyeceğim.
Two thousand years later.
Beyler aslında Harun da gördüğünüz gibi bize çok yakın bir koleksiyonda hesap getirmiş. O doksan üç koleksiyon, biz doksan dört koleksiyonuz. Harun'un getirdiği hesap da çok güzel oğlum. Spor arabalar, yükseltilebilir arabalar, pardon yükseltilebilir silahlar. Hepsi çok iyi. Muhtemelen çok başa baş geçecek bir V S olacağını düşünüyorum ama Harun mu gelsin Harun Paşa? Gel bakayım gel, sesini aç lan hırrımını. Emoji yapma, ses aç ses.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Sen kaydını açtıysan yavaştan şu kapışmaya başlayalım.
Selamun aleyküm.
Çünkü benim ellerimin işi kaşınıyor Haruncuğum.
Başlayalım başlayalım ya. Sıkıntı yok.
Okey, okey. Şöyle yapıyoruz.
İyi olan kazansın.
Ya iyi olan belli, kazanacak belli de iyi mi kötü mü ona Allah şimdi Allah bilir. Gel bakayım toplama bir gel, toplama gel, toplam koleksiyona bir gel. Gel toplam koleksiyona gel.
Geliyorum abi. Senin kaç koleksiyon puanın?
Tamam, ön... Öncelikle ben söylüyorum. Buradan genel olarak bir puanlama yapacağız, tamam mı? Doğan sen Mehmet Uğur ve Harun diye hemen bir şey aç kardeşim, orada bir başlık aç. Her sayıya puan vereceğiz. Her şeye tık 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 puan vereceğiz. Sen onu her seferinde arttır. Biz unutabiliriz, sen unutma, tamam mı? Bilgisayarın başındasın. Matematiğin yok mu? bir, iki, üç, dört, beş. Harun. Şey Doğan.
Sen konuşma ya, bir sus.
on üç X suite'im var benim. Senin kaç X suite'in var?
Abi on iki tane X de bende var.
Koymuşum. Koymuşum. X suite on üç bende, on iki sende var. Hemen puan almadan önce şöyle bir şey yapalım. Gel atölye kısmından zırh X'e kaç tane, kaç seviye yıldızımız var? Kaç tane full var, tamam mı?
Ee, bende iki tane full var.
iki mi full var? Bu koydum abi. Bende üç full var.
Onu biliyorum.
üç tane yıldızlı var. X suite'de koydum. X suite'de çok fena koydum. üç tane yedi seviye, üç tane altı seviye, iki tane beş seviye, dört üç iki bir diye gidiyor. X suite'de fena koydum. Doğan! Yaz lan.
Mehmet abi.
Yaz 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 Doğan yaz. doksan şey bir sıfır koydum Harun'a. Cilt nihaiye bakmayacağız. Tamamen toplam nihaiye bakacağız. Toplam nihain kaç?
Toplam nihayem seksen bir.
Ha, elli üçte bende var. Doğan Harun'a bir yaz.
He, ne oldu?
bir bir olduk.
He, iyi koymuşum.
O ne demek, nasıl konuşuyorsun?
İyi koymuşum.
Sana bir koyarım Harun var ya, buradan oraya kadar ha. Sen nerede yaşıyordun?
Ben beş dakika her yerdeyim abi.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam, buradan nihaiye verdik verdik.
Hadi devam devam Memoli'ye.
Upgrade yükseltilebilir silahta kaç tane var?
yüz doksan altı tane var.
yüz kırk dört tane var. Tamam tamam. Spor araban kaç tane?
İyi koymuşum ya, iyi koymuşum, iyi koymuşum.
Spor araban kaç tane?
on bir tane.
Ne koymuşum senin var ya, yirmi beş tane var, yirmi beş tane.
Ondan
Öldürmüşüm. iki iki.
<laughs> olur olur olur.
iki iki.
Olur olur.
iki iki.
Bekle.
Destansı.
Destansı sayına gelsene, destansı sayına.
Gel.
Kaç destansın var?
Kaç senin kaç?
Söyle abi.
Senin kaç var oğlum?
sekiz yüz elli iki.
Ananı avradını. Tamam, yedi yüz otuz altı da bende var.
Sende kaç var?
yedi yüz otuz altı da bende var.
Kaç? İyi koymuşum. Öyle bir koymuşum ki yüz taneden fazla koymuşum.
Oğlum sana bir koyarım var ya Harun p***ngi, sana bir koyarım, beni küfür ettirtme. Saygını bozma lan. üç iki oldu.
Beyler üç ikiye. Akşamki maç skoru da böyle olacak.
üç iki bok olacak, bok olacak. Tamam. Burada totalde üç iki.
Devam.
Totalde üç iki. Sıkıntı yok. Ben sana birazdan neler yapacağımı sen düşün. Gel bakayım buraya. Çık. Çık kardeşim.
Çıktım.
Şimdi genel toplam üç iki. Gel kardeşim popülerliğine. Kaç popülerliğin var toplamda?
Hemen hemen bakayım. Bir saniye, çok özür diliyorum.
Bak bakayım. Kaç milyon popülerliğin var?
yirmi altı nokta yetmiş milyon, hatta sana tam sayı söyleyeyim abi. yirmi altı milyon yedi yüz sekiz bin sekiz yüz on dokuz popülerliğim var.
Baba fena geçirmiş. otuz iki milyon beş yüz doksan sekiz bin yüz elli bir popülerliğim var. Ya ya ne sandın oğlum?
üç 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 tamam. üç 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 tamam.
üç üç oldu. üç üç oldu. Sıkıntı yok. Peki e, tamam, oraya spor arabalara da baktık. Abi merak ettiğim bir diğer şey silahlardaki destansı sayısı. Silahlarımızın destansı sayılarını kapıştıracağız. Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Tamam, okey. Hızlı bir şekilde ben destansılarımı sayayım. Bende bayağı destansı var lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli yedi tane destansı silahım var Harun. Foton gitti lan.
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, hadi.
Eee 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 Eee
Çıkacak, çıkacak. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki tane de bende varmış. Lanet olsun.
Tamam, burada da aldık. Burada da sayıyı aldık. Çok iyi, çok iyi. dört üç mü oldu? dört üç müyüz şu an?
dört üç oldu. dört üç oldu.
Ba- Baba, Doğancım hemen geçir, hemen geçir.
dört üç oldu. Ya yeni başlıyoruz, yeni başlıyoruz. Devam, devam.
dört üç oldu. Mehmet Uğur dört üç önde. Envanter dedim abicim. Şimdi biz bu hesapta şöyle bir şey yapacağız. Harun, Ben sana üç tane set göstereceğim. Bu setler sende var mı yok mu söyleyeceksin. Sen de bana söyleyeceksin. Buradan puanının dağılımını yapacağım ben sana. Okey mi?
Tamam olur. Olur olur okey.
Öncelikle, öncelikle arkadaşlar sağlam bir fight döndüğü için şu an ben Harun'da olmayan bir seti bildiğimden dolayı direkt Rich Brian diyeceğim. Var mı Harun?
Rich Brian bende yok abi.
Yok. Rich Brian yok. Tamam. Peki ee, birazcık zorlayacağım seni ama Kızıl Örümcek var mı kardeşim?
Abi Kızıl Örümcek sende var mı ki?
Var. Giydim üstüme.
Abi o da yok.
Bu da mı yok? Güzel. Güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bir tane daha set söyleyeceğim. Bu set de destansı. Çünkü destansılar arası bir set kapışması yapıyoruz şu an. Sende olup bende olmayan gibisinden. Ne gösterebilirim abi? Ne gösterebilirim? Onda olmayacak bir set.
Tamam.
Olmayacak bir set. Bekle. Şu setin ben ufaktan da olsa nadir olduğunu düşünüyor muyum? Yok, düşünmüyorum. Bunu söylemeyeceğim. Bunu söylemeyeceğim. Bekle, bekle, bekle. Oğlum ananı avradını hangisini söyleyeceğiz? Diğer setlerin hepsi Harun'da olabilir çünkü. Puan kaybetmek istemiyorum. Ne desem ki? Tamam. Godzilla'nın normal kostümü var mı sende? Üstümdeki Godzilla var mı?
Godzilla'nın normal kostümü bu yeni gelenler değil değil mi?
Yok, yeni gelen değil, eski bu.
Yeni gelenler değil değil mi?
Eski eski eski.
Adı adı Godzilla diye mi yazılıyor?
Direkt Godzilla kostümü olarak geçiyor.
Var.
Nasıl var?
Var var. Bak göstereceğim şimdi abi.
Giy. Giy kardeşim.
İndiriyorum şu an. Abi bu yeni gelen ya, eskisi değil.
Ya eskisi yoksa olmaz oğlum, gösterdiğim seti göstermen lazım. Şimdi benim gösterdiğim üç setin üçü de sende yok, doğru mu?
Yok. Yok abi. Üçü de yok bende.
O yüzden şimdi sen üç tane set söyle bana.
Yalan.
Eğer biri bile varsa ben puanı alıyorum. Söyle kardeşim.
Biri varsa puan alıyor musun abi?
Evet.
Destan set mi?
Sadece destansı, sadece destansı.
Abi sana ne gösterebilirim ben?
Seri kardeşim, seri kardeşim.
Tamam. Abi em enfeksiyon seti var mı sende? Enfeksiyon var mı sende?
Oğlum sen manyak mısın? Aa yok. Nasıl?
Var mı abi enfeksiyon? Yok. Çünkü ben Emre'nin hesabının içini dışını biliyorum.
Tamam yok.
Ben ben burada seni yiyeceğim abi. Dur.
Hadi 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 boş yapma, haydi boş yapma, haydi.
Tamam, enfeksiyon yok. Bir.
Et söyle bana.
Tamam. Tamam dur ya. Dur abi dur dur dur. Şimdi ben sana ne göstereyim? Bunlar vardır. Abi ben sana şey diyeceğim ya. Gelinlik var mı abi?
Gelinlik mi? Direkt gelinlik mi yazıyor? Koydum.
Aynen abi, direkt gelinlik.
Koydum kardeşim. Al sana gelinlik. Ver puanımı. Ver puanımı. Ver puanımı. Etti buradan sana kaç puan? beş. beş üç. Şu an beş üç öndeyim kardeşim.
E,
Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ya sen.
abi bir şey sorabilir miyim? Şeye de baksana, melek kanatları.
Var var var. O da var. O da var. Melek kanatları da var. Bak.
Var mı?
Var var var. O da var.
Var, var mı? O da var değil mi?
Bir de diyor ki içini dışını biliyorum.
Yoksa bunu gösterecektim de abi.
Ben o hesabın...
Şimdi başka bir nadir yok bu hesapta.
Bak şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Ben o hesabın içini dışını biliyorum. Sen bir bokumu bilmiyorsun.
Şimdi bir sonraki kapışmamız araç kısmında. Biliyorsunuz ki arkadaşlar araçlarda ben aldım ekstra olarak bu araçların bir de şaheserlerine bakmamız lazım. Çünkü silahların sayısına baktık ve silahların destansı olanlarına baktığımız için araçların da şaheser olanlarına bakmak bence mantıklı. Geldim araçlar kısmına, tüm araçlar dedim. Buradan şaheser olanlara haydi bismillah. Gel bakayım. Gel bakayım ekrana. Hadi bismillah.
Abi yok ki bende şaheser.
Bana ne? <laughs> Bana ne?
Abi bende şaheser yok, olmaz ki böyle.
Bir şey diyeceğim, yüz otuz beşlikler şaheser olmuyor değil mi?
Hile var.
yüz seksenlikler şaheser oluyor.
yüz seksenlikler şaheser, yüz otuz beşlikler de yani o da üç kartla alınıyor, o da şaheser sayılıyor yani.
Oh, o zaman bir dakika ben şuradan bir başlayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Abi hiç yorma.
on tane şaheserim var. Fena koymuşum burada.
Yok yok. Bende bir tane var. Lanet olsun. Bir tane yüz otuz beşlik var. yüz seksenlik bile değil.
Etti mi peki sana?
Yine iyi, yine iyi, yine iyi.
beş üç mü oldu? altı üç mü oldu? Ben sayamıyorum artık. Doğan. Daha ben diğerlerine bakmadım. Kurcalama. Gider bak kamyonete mamyonete bakarım.
Yok bende.
Oradan da şaheser çıkar. Dur. Karışma. Yenildin.
Yo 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 yo.
Otur köşene. Etti sana altı üç. altı üç. Var mı kardeşim kapışmak istediğin bir yer varsa söyle bana. Nerede kapışmak istiyorsan kapışalım.
Ya nerede kapışmak istiyorum? Kapışmak istediğim bir yer var mı? Abi şu an düşünüyorum da.
Düşün.
Hani nereden kapışabilirim, seni nerede yenebilirim diye.
He.
Nadirlik girmek istemiyorum. Nadirlik girmek istemiyorum. Kaybedeceğimi biliyorum çünkü.
Ee?
Tam iyi koydu bize ya.
<laughs> Nasıl yapacağız biz bu işi? Tamam mı, devam mı?
Ee, abi altı üç.
altı üç.
Abi altı üç de biz nereden kapışsak da ben seni nereden alacağım? Ben dört puan alsam anca yeniyorum seni.
Yani yani biz nereden?
dört puanı ben nereden alacağım?
Şu an ekstra olarak kapışacak bir yer bulmaya çalışıyorum. Popülerlikten kapıştık, destanstan kapıştık, X-Suite'den kapıştık, e, nadirlikten kapıştık, oradan buradan kapıştık. Bence bence daha da kapışacağımız bir yer kalmadı Haruncum. altı üçte biz bu serüveni bitirelim.
Kalmadı abi zaten. Abi eline sağlık. Ee, şey beni arıyorlar da benim gitmem lazım acilen. Sen şu işi halledersin abi.
<laughs> Oğlum benim hesabımı ayarla.
Hesap hediye edecektin sen. Kazanan hesap hediye ediyordun. Öyle demiştin sen.
Hesabımı ayarlaman lazım. Kaybeden hesap hediye ediyor.
Tamam benim hesabı al git abi ya. Şey olmaz, bir şey olmaz artık. Benim şey hesap var ya. Eksi yedi Harun hesabı.
Yok öyle, size öyle hesap mı olur? Doğru düzgün bir hesap vereceksin.
Tamam.
Abi bak bokunu çıkarmayın. Ee, e, kabul etmiyorum ya. Biz o kadar zahmete girdik. Adamları aradık, kardeşlerimizi aradık, hesap ayarladık, geldik. Güzel bir hesap. Güzel bir hesap.
Tamam işte. Emre abi benim yerime sana vermiş. Takıl işte.
Abicim bak bu böyle olmaz.
Bir saatin kaldı abi hadi.
Da, bak bu Harun'un yaptığını siz vallahi siz görüyorsunuz. Kayıt açık beyler. Harun'un yaptığını siz görüyorsunuz. Ben daha da başka bir şey söylemiyorum. Daha da başka bir şey söylemiyorum. Siz izleyin, siz karar verin.
Bak bende Valkyrie kalbi var.
Siktir kalpmiş. Baksana kalbe, Allah belanı vermeye.
Five minutes later.
Arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Farklı bir içerik oldu en azından. Hep izlediğiniz kasa açılımdır, odur budur. Aynı içerikler değil de farklı bir içerikle geldim size. Siz like attıkça ben farklı farklı içerikler üretmeye devam edeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yarınki videodan haberdar olun. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.